namazını kılmaya yine Fatih camii'ne gelen emekli imam Cevat Aksoy, gördüğü çocuklara şeker dağıtıyor. Çocuklara camiyi sevdirebilmek için uğraşan Aksoy hoca, onların birer birer başlarını okşuyor, sırtlarını sıvazlıyor. İşte tam bu sırada birden fenalaşan hoca efendi, önce yere oturuyor, ardından da sırtüstü uzanıp ellerini açıyor herkesin sevdiği insan Cevat Aksoy Hoca Efendi, dudaklarından şehadet cümleleri dökülürken ruhunu Rahman'a teslim ediyor. O şekerleri verdikten sonra, çocukların başından okşadıktan sonra da Rabbine kavuştu. Ki bu şekilde yani. 15 yıl kutsal topraklarda, 30 yılda İstanbul'daki camilerde imamlık yapan Hoca Efendi'nin 3 ayların içinde regaib kandili sonrası Cuma namazı saatinde vefatı herkese Allah hepimize böyle ölüm nasip etsin.